Çocuk kucağımdaydı, kapı çaldı. Gittim kapıyı açtım. Nasılsın anne mi dedi bana. Ne yaptın anne mi dedi. Aklımın ucuna gelmedi. Ne yapayım dedim. Evi toparlıyorum dedim. Yani diyecektim ki ben Aze'yi alıp gideceğim. Çocuk burada bakamıyorum. Ondan sonra aynı adımlarla yürüdük zaten koridorda. Bir baktım ki yere bir şey boşaltıyor. Benzin döküyor. Çok sakin, çok böyle hiç şeysiz bir şekilde. Ne böyle bir sinirli ne bir cinnet geçirmiş hali yoktu. Ne yaptın anne dedi. Evi topluyorum dedim. Akşam arkamdan şır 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 benzini döktü. Benim ayaklarıma geldi hep bu benzin. Kibriti attı yere, çaktı attı yere. İşte ben ne yaptım? Tutuştum ben zaten anında tutuştum. Hiçbir müdahale yapmadı. Ondan sonra balkona çıktım işte. Bağırdım, çağırdım, çocuklara gelin alın dedim. İşte öyle Selin.
Tamam tamam, kendini yorma.
Allah'a bin şükürler olsun Rabbim, Allah'a bin şükürler olsun. O Aze ile Miran'a bir şey olmadı. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. O bir damla bebeklere bir şey olmadı. Ama o kapıyı eğer ben açmasaydım, orada ben olmasaydım, kapıyı çocuklarla Berna açmış olsaydı hepsini cayır cayır yakacaktı. Üçü de cayır cayır yanacaktı evin içinde.
Annem kız kardeşimin eşi tarafından katledildi. O yüzden şu anda buradayız. Kız kardeşim eşiyle zaten kavgalıydı sürekli, yani hırgür gidiyordu. Annem onların çocuklarına bakmak için orada kalıyordu. Artık aralarında ne olduysa telefonda konuşmuşlar. Annem de onların kavgalarına şahit olmamak için bebeklerini alıp tam evden çıkacakken eşi geliyor. Ve eşi annemin ilk dedi, direkt dedi. Direkt içeriye giriyor. Nasılsın anne diyor, ne yapıyorsun falan. Annem bunun elindeki bidonu görmüyor. Görmemiş oluyor. O sırada işte döndükten sonra iyiyim diyor annem de. İşte evi topladım falan. Bütün eve benzin dökmeye başlıyor. O sırada annem ne yapıyorsun sen falan. Elini tutuyor, kibritin üstüne koyuyor annem çakmasın diyerekten. O sırada bütün evi yakıyor. Yani annem o sırada zaten alev almış oluyor. Kız kardeşim oradan bağırıyor annemi yaktın yaktın diye. O da demiş ki seni de yakacağım, seni de yakacağım. Benim annem saatlerce orada kendi kendine sönmeyi, yani kendi kendine mücadele etmiş. Ve ilk söylediği kelime beni karşımda yanarken izledi diyor.
Yani benim annem çatır çatır orada yandı. Şu anda 3. derecede komple bütün vücudu. O kadar kötü durumda ki ben onu o şekilde gördükçe kahroluyorum. Benim annem ölseydi bundan daha iyiydi. Çok acı çekiyor. Yani çok aşırı bir acı çekiyor. Şimdi bu adam yarın bir gün hiçbir ceza almadan çıkarsa eğer bu adam çıkmaması gerekiyor. Şimdi ne olacak? Benim annem yandı. Bir ay sonra, 2 ay sonra hiçbir şey olmamış gibi, hiç annem o acıları çekmemiş gibi hadi çıkalım gidelim evimize. Sonra bu adam çıktığı zaman elini kolunu sallaya sallaya çıkacak. Ve benim kız kardeşimin 3 tane çocuğu var. Bu adam yani bitiremediği, yarım bıraktığı işi gidecek bitirmeye çalışacak yani. O çocuklar ne olacak? 2 tane bebek var. Kendi öz evladının canına kasteden, öz evladını çatır çatır yakmaya çalışan bir canavar. Başkasına neler yapmaz yani. Değil ki benim annem bu. Bu adam eğer çıkarsa benim kız kardeşim de çocukları da elden gidecek yani. Ve devlet büyüklerine sesleniyorum. Eğer ki bir caydırıcı bir kanun çıkmazsa, bir yasa çıkmazsa ne ortada kadın kalacak ne de ortada çocuk kalacak. Öksüz yetim kaynayacak ortalık.